Şimdi tarihin en gösterişli amberine, Rus usulü bir geceye gidiyoruz. Parfum d'Empire Ambre Russe. Koku tipi baharatlı amber. Bir kış gecesi yüksek tavanlı eski bir salondasın. Köşede yanan bir semaver, içinde demlenen bir çay. Ortamda deri koltuklar var. Önündeki ahşap masada buz gibi bir vodka ve karşındaki kişinin önünde ise bir kadeh şampanya. Salonun diğer köşesinde tütsüler yanıyor. Duvarda bir kitaplık ve raflarında eski kitaplar var. Ama salon romantik değil, asaletli. Ahşap mobilyalar, deri koltuklar, eski kitap sayfaları. Ambre Russe dinlerken şu canlansın. Baharatlı çay, deri, alkollü amber. Sanki birinin paltosundan içeri sinmiş eski dünya kokusu. Karakteristik yapısına geçecek olursak alkollü parıltıyla açılıp tarçın çay Rus derisiyle koyulaşıp amber tütsü miskle uzun bir iz bırakır. Amber Russe'un koku yolculuğuna geçecek olursak. Açılışta vodka ve şampanya hissi gelir. İlk dakikada parlak ve metalik bir alkol şoku. Burun içini ısıtan ama keskin bir giriş. Koku bir anda özel geceye döner. Biraz sonra alkol parlaması yerini baharatlara bırakıyor. Kalpte tarçın ve çay devreye giriyor. Arka planda Rus derisi, huş ve ardıç gibi de daha sert gölgeler var. Tarçın kokuya sıcaklık verir, çay buharı kokuyu daha oturaklı yapar. Derimsi taraf burada belirginleşir. Salonun deri koltuğu gibi koyu ve ciddi. Huş ve ardıç hissi ise hafif dumanlı bir sertlik ekler. Dipte amber, tütsü ve misk kalır. Amber altın gibi sıcak, tütsü ortamı karartıyor. Misk ise kokuya ten hissi veriyor. Saatler ilerledikçe kokunun alkol kısmı tamamen bir anıya dönüşür. Sende kalan şey tütsülü, derimsi amber ve ciddi bir karizma. Peki hangi ortamlarda kullanılır? Gece kış buluşmalarında, davetlerde, konserlerde, bar, restoran gibi yerlere giderken kullanılır. Ofis kullanımı için çok uygun değil.